Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, selamünaleyküm kardeşlerim, dostlarım. Bugünkü videomda sizlere YouTube için intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Kendime yeni bir intro oluşturmayı düşünüyorum. Daha güzel bir intro. İlk baştaki biraz kötü olmuştu. Bunun için arkadaşlar Play Store üzerinden Legend uygulamasını indiriyorsunuz. Şimdi bir sürü Legend diye bir sürü uygulama var. Oyun çıkıyor. Ama bizimki bu arkadaşlar. Legend Intro Maker and Text Animation Video Maker. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Buna girmeden önce hemen YouTube'a giriyoruz. Evet arkadaşlar. YouTube'dan yazısız intro indireceğiz. Şuraya arkadaşlar. Yazısız intro diyeceğim. Evet. Buradan bir tane seçeceğim. Bu ne be? Minecraft introsu. Hayır, çok kötü. Yazısız dedik, özellikle yazı var. Ben benim kanal amblemime yakışan bir tane seçeceğim. Evet, introdan daha başka şeyler çıktı. Şuraya bir de Galatasaray yazayım da ona uygun ateşli ateşli şeyler çıksın. Bir şuna bakalım arkadaşlar. Güzele görünüyor. Güzele görünüyor mu? Güzel görünüyor. Tabi şurada KineMaster olmasa. Ben bir video belirliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoyu seçtim. Bakın. Lütfen aynı videoyu seçmeyin.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan bir ok işareti var. Nasıl video indireceğimizi merak ediyorsunuz arkadaşlar. Ben şimdi göstermeyeceğim nasıl video indirdiğini. Siz arkadaşlar önceki, sadece bir önceki videoma giderseniz zaten YT Premium olmadan video indirme diye yazan bir video var. Ona gidip para vermeden nasıl video indirirsiniz onu öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu indirdim. Ekran dönmeyi açmış mıyım? Videoyu indirdim. Hemen Animated Text yazıyor uygulamayı indirdikten sonra. Ona giriyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir intro seçtim ama bak, aynı introyu seçersek tekrar diyorum kızışırız. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran açılıyor. İlk başta size izin istiyor iki tane. Medyaya, dosyalara, resimlere ulaşabilme. Diğerini hatırlamıyorum. Onun nedeni bir video veya fotoğraf seçeceksiniz. Onun için dosyalardan seçeceksiniz. O yüzden tamamen güvenli bir uygulama. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran geliyor. Burada bir metin var. Buraya arkadaşlar istediğinizi yazabilirsiniz. Ben buraya kanalımın adını yazacağım. Steve2035. Hemen buraya da bunu yazıyorum. Sonra oradan bir tik işareti var. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Klavye inebilir. Buradan arkadaşlar iki tane fotoğraf üst üste geçmiş bakın. Ona tıklıyorum. Oradan dosyalardan güzel bir video seçeceğiz. Siz isterseniz arkadaşlar şeyi de seçebilirsiniz. Fotoğraf da seçebilirsiniz. Galiba fotoğraf seçiyoruz. Bakayım. Böyle yapalım daha iyi olur.
Evet arkadaşlar. Ben videoyu bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, şeyi kullanamıyormuşuz. Video kullanamıyormuşuz. O biraz kötü oldu ama gene de arkadaşlar güzel bir fotoğraf belirleyebiliyorsunuz. Mesela ben kanal resmimi koyacağım. Ekranı böyle tutabilir miyim? Tutabilirim. Güzel bir kanal resmi koyacağım. Ben şunu koyalım. Evet arkadaşlar. Bu ne? Hı. Bakın şimdi güzel bir şöyle birazcık büyük. Tam böyle edit photo diyorum arkadaşlar. Onun yanındaki tike tıklıyorum. Tamam diyorum. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yükleniyor. Buradan güzel bir yazı şeyi seçiyorsunuz. Bir sürü tür var. Bakın. Mesela ben şunu merak ettim, bunu diyorum. Bakın. Bakın. Biraz sessiz oluyor ama bu o kadar da olsun yani. Öyle Panzoid falan büyük sitelere girmemize gerek kalmıyor. Bazı uygulamalar var videoya müzik ekleme. Onu da eklerseniz sizin için daha iyi olur. Gördüğünüz gibi. Bu daha mı güzel oldu ya? Bu daha güzel oldu. Diğerlerine de bakalım. Meme mi? Tövbe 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 yarabbim. Mesela tamam, bu güzel. Şunu seçelim. Bir bakalım nasıl. Bakın bu daha güzel. Tamam, burada indir işareti var. Ona tıklıyorum. Save as video diyorum. MP4 olarak indiriyor arkadaşlar. 512 piksel, yani ne 720 ne de 360 veya 400, ne 720 piksel ne de 5 ne de 480 piksel. 570 piksel. Ortası. Reklam çıktı, kapat diyorum çünkü reklam yapmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi oluştu bakın.
Bunu yükledik arkadaşlar. Sizin bir videoya müzik ekleme uygulamanız varsa ya da arkadaşlar eğer videoya müzik ekleme uygulamanız yoksa arkadaşlar veya videoyu birleştirme uygulamanız yoksa hemen indirin. Mesela ben Super Screen Recorder kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel videoyu GIF falan ekleyebiliyorsunuz. Ücret istiyor. Çoğunu yapabilmek için ücret istiyor. Aylık şey istiyor, üyelik istiyor. Ama bazı müzik ekleme, video birleştirme gibi şeylerde hiçbir şekilde ücret istemiyor. Bu aslında ekran kaydedici. Ben bunları birleştirmek amacıyla kullanıyorum. Siz sadece programı indirin yeter. Birleştirmek için bunu indirmeyin isterseniz. Başka bir uygulama indirin. Ben bunu bildiğim için bunu indirdim. Hatta bazı Android cihazlarda telefonu alırken geliyor birleştirme seçeneği. O bakımdan da bazı kişiler şanslı. Böyle durur. Evet arkadaşlar. Hemen Super Screen Recorder'a giriyorum. Her neyse, bundan sonrası size kalmış arkadaşlar. Müzik mi eklersiniz, video mu birleştirirsiniz onu bilmem. Hoşça kalın. Dur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.